Türkiye genelinde üç harfli zincir marketlerin fahiş fiyatla ürün sattığı tartışmalar devam ederken Nevşehir Belediyesi zabıta ekipleri söz konusu marketlerde denetime başladı. Artan enflasyon rakamları sonrası fiyatları üçe hatta dörde katlanan ürünlerle karşı karşıya kalan vatandaşlar özellikle üç harfli zincir marketlerin fahiş fiyatla ürün sattığını ifade ettiler. Vatandaşların uzun süredir devam eden isyanına siyasilerin ve sivil toplum kuruluşlarının ses olması ülkemizde adeta söz konusu zincir marketlere karşı bir boykot akımı başlattı. Zincir marketlere yönelik tepkiler devam ederken Nevşehir Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri harekete geçti. Geçtiğimiz gün sahaya çıkan zabıta ekipleri zincir marketlerde denetim yaptı. Ekipler marketlerde görev alanında yer alan son kullanma tarihi, kasa reyon fiyat uyuşmazlığı, ekmek gramajı ile fiyat etiketi yönetmeliği hükümleri çerçevesinde kontroller yaptı. Yapılan denetimlerde kusuru görülen işletmelere idari ve cezai işlemler uygulanırken kasa reyon fiyatlarındaki uyumsuzluk ile satışı yapılan ürünlerde fiyat etiketi bulundurmadıkları belirlenen işletmelere ise tutanak tanzim edilerek Nevşehir Ticaret İl Müdürlüğü'ne bildirildi. Bu konudaki gerekli işlemlerin Nevşehir Ticaret İl Müdürlüğü tarafından yapılacağı ifade edilirken gıda satışı yapılan işletmelerdeki denetim çalışmalarının aralıksız ve planlı şekilde devam edeceği, vatandaşların haklarının korunacağı ve mağdur edilmesine müsaade edilmeyeceği belirtildi.